Merhaba arkadaşlar, yeni bir indikatör videosuyla karşınızdayız. Bu videoda sizlere 4 farklı indikatör göstereceğim. 2 tanesi al sat sinyali veriyor. Bir tanesi yön tahmininde bulunuyor. Bir tanesi de destek ve direnç noktalarını size gösteriyor. Hazırsak sırasıyla bu indikatörlerden bahsedelim. İlk indikatörümüz arkadaşlar UTBot. Bunun için indikatörler kısmına UTBot yazmanız yeterli olacaktır. Bu ikinci olan UTBot Alerts değil, UTBot arkadaşlar. Bir sefer tıklamanız yeterli. Tıkladığınız zaman buraya otomatik olarak ekleniyor. Herhangi bir ek ayara ihtiyacımız yok. UTBot'u aktif ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar al ve sat sinyali üretmekte bizler için. Şundan bahsetmek istiyorum ilk etapta. Yatay piyasada çok karlı bir indikatör değil. Ancak özellikle kripto için yükselen bir piyasada isek buy sinyali yani al sinyali efsane kar marjları bırakabiliyor. Aynı şekilde düşen bir piyasada isek yani ayı sezonunda isek short işlemler için mükemmel sat sinyalleri üretebiliyor bizlere. Yatay piyasada çok ciddi kar marjları bırakmamakla birlikte eksiye de sokabilir bizi. Eğer ki piyasa yükseliyor ise bu indikatördeki al sinyalleri mükemmel kar marjları bizlere bırakabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yatay piyasada sürekli al sat sinyali üretmekte, güzel kar marjları bırakmamakta. Sert satışların geldiği, piyasanın sert düştüğü dönemlerde ise sat sinyalleri short işlemlerde yine mükemmel kar marjları bırakmakta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yatay piyasada ciddi bir ivme yakalamak çok zor. Piyasada genel olarak ciddi bir düşüş varsa ve sell yani sat sinyali görüyorsanız short işlemler için ideal. Yatay piyasada kenarda beklemek en ideali. Baktınız ki arkadaşlar coinler tek tek uçuyor. Piyasa ciddi şekilde yeşil ve her coin yükseliyorsa bu şekilde yine al sinyali vermiş olan coin'de long işlemler mükemmel paralar kazandırabilir. Yatay işlemlere lütfen dikkat edelim. Çok ciddi kar marjı bırakmaz, eksiye bile sokabilir. Önemli olan piyasanın yönü. Yükselen bir piyasadaysak buy sinyalleri güzel kar marjı bırakır. Düşen bir piyasadaysak sell sinyalleri Eğer margin işlemdeysek short için mükemmel kar marjları bırakabilir. Bu indikatörü arkadaşlar 15 dakikalık, saatlik, 4 saatlik, günlük istediğiniz periyotta kullanabilirsiniz. Her periyotta çok güzel çalışmakta. Gelelim ikinci indikatörümüze. Smarter SNR. Bunu eklemek için arkadaşlar sadece SNR yazmanız yeterli en üstteki. Bir sefer tıkladığınız zaman TradingView ekranınız otomatik olarak eklenecek. Burada gördüğünüz gibi. Bunun içinde herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. Tüm ayarları direkt otomatik olarak kullanabilirsiniz. Şimdi indikatörü göstereyim ben size. Sizler adına yatay destekleri ve dirençleri, aynı zamanda şu çizgiyle gördüğünüz yükselen trend ve düşen trendleri gerçekten çok başarılı bir şekilde çiziyor. Yapmanız gereken şey yatay desteğe geldiği zaman alım yapıyor olmak veya yatay desteklerde maliyet düşürüyor olmak. Yani maliyet düşüreceğiniz zaman rastgele fiyatlardan maliyet düşürmek çok çok hatalı. Destek bölgesinden yukarı yönlü tepki bekleyeceğimizden dolayı en azından hiçbir şey yapamıyorsanız destek bölgesine geldiğinde maliyet düşürün. Bu indikatörü de aynı şekilde saatlikte, 15 dakikalıkta, 5 dakikalıkta, haftalıkta, günlükte istediğiniz periyotta kullanabilirsiniz. Ek olarak zaten şu iki tabloda da size tüm detayları sunuyor. Şurada da tüm fiyatları size gösteriyor arkadaşlar. Destek ve direnç fiyatlarını sizlere gösteriyor. Teknik analizde yükselen trend, bakın yükselen trendden çok güzel tepki almış görüyorsunuz. Yükselen trend aşağıya kırıldığı zaman trend dönmüş demektir ve düşen trend başlar. Zaten şu kırmızıyla gördüğünüzde bir sat sinyalidir. Maviyle gördüğünüz ise al sinyalidir. Ayarlar kısmından bunların renklerini değiştirebilirsiniz. Daha iyi anlamak için. Gerçekten çizdiği yataylar çok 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 başarılı arkadaşlar. Alım için özellikle şurada belirtilen destek fiyatlarını bekleyip alım yapıyor olmanız çok daha sağlıklı olur. Ek olarak az önce bahsettiğim gibi yükselen trend aşağı yönlü kırıldığında sat sinyali, düşen trend şu çizgiyle gördüğünüz yukarı kırılmış ve kapanış yapmış olsaydı da mükemmel bir al sinyali bize üretiyor olacaktı. Her periyotta kullanabileceğiniz başarılı tüm fiyatları gördüğünüz bir indikatör. Ara sıra biz de bunu kullanıyoruz. Dediğim gibi herhangi bir destek trend veya yükselen alçalan trend çizemiyorsanız sizler adına hepsini yapmaktadır.
Bir diğer indikatörümüz, bu birçoğunun hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Fitero Estimator. Bu yön tahmini arkadaşlar. Fitero Estimator. Bir sefer tıklamanız yeterli olacaktır. Herhangi bir ek ayara ihtiyacınız yok. İndikatörü aktif ediyorum. Bakalım nasıl çalışıyormuş. Arkadaşlar bu indikatör piyasanın, coin'in veya hissenin yönünü tahmin etmekte. Arka planda alım hacimleri, RSI'lar, stokastik RSI gibi birçok farklı indikatörün birleşimiyle beraber piyasanın yönünü ya da coin'in yönünü size tahmin ediyor. Şurada noktalı çizgiler görüyorsunuz. Bu indikatör diyor ki bu coin, şu an OP'a bakıyoruz, OP USDT'ye bakıyoruz. Yukarı yönlü hareket edecek diye bir tahminde bulunuyor. Bu tahminler %100 çalışmıyor arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim. Çok fazla farklı coin'de ve hissede test ettik. %60, %65 gibi bir başarı oranı mevcut. Kısa vadede 15 dakikalık periyotta kazandırma ihtimali biraz daha düşük. Ancak 2 saatlik, 4 saatlik ve günlük periyotlarda çalışma ihtimali, kazandırma ihtimali %65, %70, %75'lere kadar çıkabiliyor. Ancak bu indikatör yukarı yönü tahmin ediyor diye tüm kasayla bu anlık fiyattan giriyor olmak çok büyük hata olur. Yine analizlerimizi yapalım, destek dirençlerimizi çizelim, trendlerimizi belirleyelim. Gerekirse birkaç farklı indikatörden destek alalım. Ondan sonra işleme girmemiz daha sağlıklı olur. Dediğim gibi kısa vadede çok çok sağlıklı değil. Çünkü kısa vadede gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı çok ciddi kar marjı bırakmayabilir. Orta vadeli periyotlarda 2 saat 4 saat günlükte çok daha fazla işinize yarayabilecek bir indikatör bu. Tamamen yön tahmininde bulunmakta. Bir diğer indikatörümüze geçelim. LuxAlgo'dan Trendlines. Bunu nasıl ekliyoruz arkadaşlar? Trendlines yazdığımız zaman en üste çıkan indikatörü bir sefer tıkladığımızda otomatik olarak TradingView ekranımıza eklendi. Herhangi bir ek ayara ihtiyaç yok. Direkt kullanabilirsiniz. Bu bize neyi gösteriyor? Bakın arkadaşlar. Çok pardon. Tekrar ekleyeceğim. Yanlışlıkla kaldırdım.
Bize otomatik olarak düşen trendi ve yükselen trendi çizmekte. Şimdi teknik analizde arkadaşlar, düşen trend yukarı kırıldığında yükseliş beklenir. Yükselen trend aşağıya kırıldığında yükselen trend artık yerini düşen trende bıraktığı için düşüş beklenir. Zaten kırılımlarda şurada içerisinde B harfi var. Yeşil ve kırmızı kutucuklar yanmakta. Burada trend kırılımıyla beraber sat sinyali gelmiş. Buralarda yukarı yönlü kırılımla beraber zaten al sinyali, yukarı yönlü kırılımda al sinyali, yukarı yönlü kırılımda ise al sinyali geliyor. Ancak bakın şurada çalışmamış. Görüyorsunuz. Burada al sinyalinden sonra hemen sat sinyali aktif olmuş. Burada yapmanız gereken şey trend kırılımlarında long işlem, yükselen trendin aşağıya kırılmasında ise short işleme girmek, margin işlem değil spot yapıyorsanız da buralarda işlemi kapatmak daha sağlıklı olacaktır. Yine 15 dakikalık, saatlik, 2 saat, 4 saat günlük periyotlarda, farklı periyotlarda kullanabilirsiniz. Ancak bizim yaptığımız testler sonrasında en azından 2 saatlik ve 4 saatlik tüm indikatörler için bahsediyorum. 2 saatlik veya 4 saatlik periyotlarda bunları kullanıyor olmak daha sağlıklı sonuçlar ve başarı oranı daha fazla arttığını bize gösterdi. Başarı oranı indikatörlerde hiçbir zaman, sadece indikatörlerde değil, destek trendlerde, herhangi çizimde ve herhangi bir analizde zaten %100 diye bir şey yoktur arkadaşlar. %100 hiçbir zaman bize doğru sonucu vermezler. Ancak 2 saat, 4 saat günlük ve haftalık grafiklerde %60, %70 oranında başarı oranları vardır bu indikatörlerin. Biz bol bol zaten bunları video çekmeden önce farklı coinlerde ve farklı hisselerde, yeri geliyor Nasdaq borsasındaki hisselerde test ediyoruz zaten sizler için. Anlatmadan önce dediğim gibi kısa vade yerine 2 saat ve 4 saat tercih etmeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Son indikatör tekrar gelecek olursak arkadaşlar, yeşil düşen yukarı kırıldığında yukarı yönlü bir hareket, kırmızı yükselen aşağıya kırıldığında aşağı yönlü bir hareketi bize gösteren, tahmin eden bir indikatördür. Bu indikatörleri, 4 farklı indikatörü sizlere anlattık. Hangisi hoşunuza gitti lütfen yorumlarda belirtin.
Detayını merak ettiğiniz, birçok farklı hissede beraber inceleyelim dediğiniz, ilginizi çeken bir indikatör varsa lütfen yine yorumlarda belirtin. Daha uzun bir şekilde bu indikatörleri farklı coin ve farklı hisselerde birlikte inceliyor olalım arkadaşlar. Bunun dışında bu indikatörlerden farklı olarak çalışma mantığını merak ettiğiniz yine bir indikatör varsa lütfen yorumlarda belirtin. İndikatör videolar serimiz son gaz devam edecek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.